Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Batum'da üçüncü günümüz. Bugün şimdi teleferikle seyir noktasına doğru çıkacağız. Alo. Evet, şimdi biletleme işlemlerimizi aldık. Teleferiğe doğru ilerliyoruz. Bindim. Hoppa. Şuradan zirveye doğru çıkış yapıyoruz.
Kuş bakışı baktığın zaman evlerin çoğu eski oldu, belli oluyor.
Tabii canım. Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Batum'da üçüncü günümüz. Bugün Ali Nine'ye doğru tekrar gideceğiz. Alışverişlerimiz olacak. Sonrasında teleferikle zirve çıkışı yapacağız. Zirve keşiflerimiz olacak. Kahvaltılık, kahvaltı için çarşıya doğru ilerleyeceğiz. Günde hemen hemen üç mevsim yaşıyor gibiyiz. İlk geldiğimiz gün yağmurluydu. Geceleri çok soğuk, gündüzleri çok sıcak. Hava değişikliği mevcut oluyor.
Şu an güneş var zaten.
Efendim?
Şu an güneş var zaten.
Sıcak, evet. Çarşıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şundan bir tane alacağım ben.
Ne?
Şundan bir tane alacağım ben.
Al.
Bizim abi alacağım.
Sen hala beğenemedin mi?
Beğendim, alıyorum işte. Sayarak alıyorum.
Tekrardan merhabalar. Alışveriş işlemlerimizi tamamladık. Batum sahilde ilerliyoruz. Şimdi teleferikle seyir noktasına doğru çıkacağız. Teleferiğe doğru ilerliyoruz.
Alo. Car cable. Evet, şimdi biletleme işlemlerimizi aldık. Teleferiğe doğru ilerliyoruz. Ne?
Havalimanı şeyi gibi bir
Thank you. Bin bin. Hoppa. Evet arkadaşlar, teleferiğe binimi sağladık. Şu anda
Tepeye çıkıyoruz.
tepeye çıkışa doğru başladık. Adım adım zirveye doğru ilerliyoruz. Buraya geldiğiniz zaman bu keyfi almadan geçmeyin.
Fiyatını söyleyelim istersen.
Fiyatı teleferiğe gidiş geliş otuz üç lira bir fiyatı var. Eğer müze ziyaretleri, oyun alanlarına da girmek isterseniz altmış beş liraya yetmiş iki liraya kadar bir ücret ödemeniz gerekiyor. Şuradan zirveye doğru çıkış yapıyoruz. Şehir merkezi yavaş yavaş ayaklarımızın altında. Buradan ileriden zirveye doğru çıkacağız.
Batum şehir meydanı ve şehir merkezi şu anda ayaklarımızın altında. Kuş bakışı, bir de Batum'u tepeden izleyeceğiz. Kesinlikle ve kesinlikle buraya gelirseniz teleferik ziyareti yapın. Yapmadan hiçbir yere gitmeyin. Boş geliyor.
Çok çıkan yok ya.
Yine sıcak bir havaya denk geldik.
Evet.
Hava çok değişkenlik burada gösteriyor.
Kapalı alan ya, bir de burası daha da sıcak.
Geceleri çok serin, gündüzleri çok sıcak. Bir ortasını bulamadık. Bir residence'lardan teki daha. Şu anda dinlenme molasındayız. Varış noktasını bekliyoruz. Şu görmüş olduğunuz, evet, onun keyfi yerinde.
Benim, key- benim keyfim yerinde ya.
Sürekli oturuyor.
Evet ya, hiç yürümüyoruz. <laughs>
Hiç yürümüyor. Şu ana kadar yüz seksen altı kilometre yürümüşüz.
İyi, Allah'tan yürümemişiz he.
Yürüdüğümüz yüz seksen altı kilometre. Zi-, rekora ulaşamadık daha. Benim rekorum iki yüz yetmiş iki.
Daha bir buçuk günümüz var ya.
Evet, yürürüz daha.
iki yüz, iki yüz elli falan görürüz herhalde. Kuş bakışı baktığın zaman evlerin çoğu eski oldu belli oluyor.
Tabii canım.
Bizim ev ne tarafta kalıyor?
Tam karşımızda görüyor musun?
Şurada değil mi?
Evet.
Oradan baktığın zaman daha yüksektesin. <laughs>
Evet, daha yüksek. Evet arkadaşlar, şimdi teleferikten iniş yaptık. Manzara noktasına doğru gezimizi yapacağız. Makla cappuccino kokuyor. Nargile. Ha, kilise. Oğuz abi. Bak bak senin için.
А ну, Славик, подивись на мене. О, так, стой, стой, так.
Seyir terasına geldik. Fotoğraf çekimlerimizi yapıyoruz. Gezilerimize devam ediyoruz. Hemen seyir noktasının yanına da yine bir kilise koymuşlar. Ziyarete açık.
<laughs> Gezmiş olduğumuz, sokaklarında kaybolmuş olduğumuz Batum şehir merkezi şimdi bizim ayaklarımızın altında. Şehre buradan kuş bakışı bir izlenim yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi teleferik şu seyirden, şuradan aşağıda şu noktadan gidiş geliş sağlıyor. Sonrasında böyle son seyir noktası burada. Bu alana bir gezim işlemi yapıp seyirlerinizi yapabiliyorsunuz. Manzara gezimizi tamamladık. Fotoğraflarımızı çektirdik. Şimdi tekrar geri dönüşe doğru ilerliyoruz. Turnike geçişimizi yaptık. Biraz zor oldu bizim için. Şimdi inişe doğru geçeceğiz.
Tekrardan biniş yaptık. <clears throat>
Çalışanlar sanki zorla çalıştırıyorlar onları.
Efendim?
Çalışanlar zorla çalıştırıyorlar sanki.
Çok somurtkan yüzleri var ya.
Aynen.
Teşekkür ediyorsun, cevap vermiyorlar.
Sıcak bir millet değil.
Aynen. Hoppa. Atladık. Hmm, teleferik gezimiz tamamlandı. Bir sonraki rotada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Если можете, помогите на лекарства.
Tekrardan merhabalar. Batum'da üçüncü günümüz, tekrardan gezilerimiz devam ediyor. Bugün seyir noktalarını gezdik. Alışveriş merkezlerinde incelememizi yaptık. Elektronik mağazalar, genel tüketim ürünlerinin fiyatlarını kontrollerini sağladık. Gezimiz tamam. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Yani şu binanın kırk üçüncü katında dairemiz mevcut.